Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimiz olan dev kasislerle karşınızda beyler. Oh, nasıl bir giriş yaptım ama çok güzel bir seri kanka. Vallahi çok özlemişim ya. 65 gün olmuş ben bu videoyu yapmayalı, dedim ki ulan ne yapıyorum ben dedim lan, bu seri en sevdiğim serilerden dedim. Ve bugün dev kasislere girdim beyler. Bir de şöyle bir şey var. Bugün erken saatte video çekiyorum. Bayağı özendim kasislere bugün, böyle hani bir önceki de böyle hızlı hızlı yapıyordum ama bu sefer böyle o kadar güzel özendim ki kasislere. Hani böyle premium seviyesi bir video ile karşınızdayım beyler diyorum ve şöyle hızlı bir şekilde olayı bilmeyen için ufak da anlatayım. Buradaki gördüğünüz arabalara bakın, şu arabaları görüyor musunuz? Bu arabaları. Ha bu yoldan hıp hızlı bir şekilde götüreceğiz. Gidebildikleri en sonuza kadar ve buradaki kasislerden geçmeye çalışacaklar. Eğer yolda değil kasisten düşerlerse, yani şu aşağılara falan düşerlerse eleniyorlar. Eğer kasislerin ortasında kalıyorsa, eğer çok kalırsa onları ikinci tura taşıyoruz. Eğer bütün kasisleri geçebilirlerse, yani hepsini geçerlerse direkt birinciliğe oyluyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü diye böyle sıralayacağız. Bakalım neler olacak. İlk serimiz, ay pardon, ilk bölümümüzün, bu bölüm iki parçadan oluşuyor genelde. İlk bölümümüzde başlıyoruz. Berset neydi lan bu? BMW. Yürü bakayım dayı oğlu, yaparsın sen. Ay özlemişim abi. Harbiden özlemişim ya. Bu seriyi ben çok seviyorum. Neden mi? Böyle farklı oluyor ya. Bir farklı oluyor. Bir bunu çok seviyorum. Bir de 100 kasis var ya. Onu çok seviyorum. O 100 kasis zaten çok farklı oluyor. Çünkü arabalar böyle tak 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 belli bir süre sonra artık zıplamaktan yere konmuyor. 200'ü bastı. 200 bastı. Şöyle yavaşlatayım bakayım nasıl gidecek. Patlatamadı. Zıplaya zıplaya gidiyor. İkinci, aa, önden vurdu bile. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Yapacak mı? Of, yapma be. Ya erken bittin ama sen. Vallahi erken bitti ya. Daha çok yolumuz uzundu. Ulan bir şey diyeyim mi? Bakın bir şey söyleyeceğim. Ben hani bir kere test ettim arabalar açıkçası. Yani bir tane bu arabayı test ettim ilk çıkardığım için. Ve bu en üstten zıpladı, biliyor musunuz? Test sırasında zıpladı ama şu anda zıplamıyor. Çok farklı. Bakalım ne olacak. Bir sonraki aracımız Porsche. Porsche yaparsın sen, uçarsın sen. Hak'tan Kurt'un arabasını hatırlıyorsunuz mu lan? Bunlar tam 2 sefer önceki, yani bir kaç 4 ay falan, 4-4-5 ay olmuştur hatta. O bölümde Hak'tan Kurt'un arabası böyle üstten zıplamıştı gitmiş. Dedi ki ben gidiyorum ya demişti. Bakalım Peugeot'da Porsche aynısını yapacak mı? Yürü bakayım dayı oğlu, yaparsın sen. Kanadını açtı bak, kaliteli kaliteli. Hızlı modlar kendini belli ediyor abi ya. Adam yapıyor be. Aga hızlısın ha. Hadi bakayım. 220, 230, 240, 250. Oha 260. Ama of zıpladı bir. Bak buradan zıplamaya başladı. İlkten zaten ivmeyi bir kere alıyor, tamam mı? Sonra bir kere tekerden vuruyor. <laughs> Araba arka tampon lan, yoldan çıkma. Ne olur yoldan çıkma. Oha. Gider mi? Gider Allah. Lan yoldan çıktı ya.
Yapma dayı oğlum, ben senden çok ümitliydim ya. Bir şey diyeyim mi? En çok ümit ettiğim araba buydu ha. Dedim ki bir bu geçerse geçer en üstten ama bu da böyle yaparsa ooo yandık biz be. Vallahi yandık. En çok yani en ümit ettim böyle dedim. Ulan yaparsa bir bu dayı oğlu yapar dedim, araba yolda kaldı. Geçmiş olsun, öldün, çık şöyle gel bakayım köşeye. Bir sonraki arabaları geçelim. Yoldan çıkmasaydın geriydi. Yani ikinci tura kalsaydım bari aga. İkinci tura bile kalmadı ya. Erkan Gezen'in arabası. Ne yapıyorsun bakayım? Dostum uzun süredir görüşemiyoruz. Şöyle bir yapıştır bakayım. Ha. Senin lastiklerin dışarı geri çıkmış. Bakalım şeklini yapıyorsun madem bir de şeklini alırız aga. Oh. Bu arada dostlarım sizden bir şey rica edeceğim. Uzun süredir ilk bir hani 24 saatte videolarımız like sayısı 1000 sayıyı geçmiyordu. Bugün sizden özellikle istiyorum. Like atarsanız sevinirim. Yeni gelen varsa onlar da like atarsa sevinirim. Şu serimiz böyle güzel bir like sayısı ulaşsın. Yoksa hani uğraştığımız açıkçası şey yapmıyor. Yani bunlar motivedir. Like sayısı motivedir. Like atarsanız çok sevinirim diyorum. Devam ediyorum beyler. Yeni gelenler abone de olursa seviniriz. Böyle videoları seviyorsan abone olmuşsundur zaten kanka. Hadi bakayım. Biz burada samimi bir video çekiyoruz. Bu kanalın asıl amacı samimi bir sohbet ortamında videolar, eğlenceli dakikalar geçirmektir. 165. Bence bu gitmez. Tam ortadan geldik. Bak zıplaya zıplaya gidiyor. Hadi bakayım. Hopla yürüyen çekirge. Zıpla. Ulan araba sanki su. Yere değmiyor abi. <laughs> Araba çok saçma gidiyor. Lan biraz vur bari bak. Bak yavaşlattım bir daha. Hızlandırıp yavaşlattım. Abi oh arkadan vurdu. Hele şükür biri vurdu. Oh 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 hadi bakayım. Lan düşme. Lan düşme düşme. Hem de göle düştü. Biz senin araba, aha neyse araba tam yanacaktı, söndü. Ya işte böyle düşüyor. Ulan nereden tutacağız seni? Gel bakayım buraya. Gel bir yerden tut. Göl aldı götürüyor. Gel lan, nereye gidiyorsun? Senin has kadroda ikinci el piyas. Anam gene yanmaya başladı. Gel. Ateşini söndüreyim önce senin. Şöyle dur bakayım. Ha. Söndün mü iyice? Ateş sönmüş müdür? Sönmüştür herhalde. Dur bakayım çıkarınca yanacak mı gene? Gel bakayım dayı oğlum sen şöyle köşeye. Bizim burada bir toprak yolu vardı orada. Dur dur bekle ha. Şurada dur. Hiçbir yere gitme. Lan geri yanıyor abi, arabayı suya sokuyor, sönüyor, sudan çıkarıyor, yanıyor. Saçma bir arabası da. Lan dur sön. Nasıl söndüreceğiz seni? Üfleyerek mi söndürsek? Az kaldı şuna bir üfleyek be, üfle müfle bir şeyler yap da sönsün. Aha söndü. Ulan bu kadın nasıl bir üfleme gücün var be. Mustafa'nın üfürük gücü yeter. Oha. Harbi söndü lan, çok saçma bir arabasın ya. Geç. Vallahi öyle sönme mi olur abi? İnsan sönecekse de hani biraz yansın öyle sönsün. Söndür dedim, üfle dedim. Herkes atmaz telefon üflediyse. Teknoloji çok gelişti canım, artık telefondan böyle üfleme bile geçiyor ya, o derece.
Sen nesin lan? Peugeot. Ne yapıyorsun lan? Sen bu aralar her videoda görüyorum seni ama yenisin ya ondan yani. Bakın. Hatırlıyor musun? Dünkü videoda mı? Bir önceki videoda mı? <laughs> Bunun göstergeleri kırmızı olmuş, çok güzel olmuş demiştim. Ulan nazar ettik be. Gene mor olmuş. Demek ki dünkü videoda bir arabayla çakışıyormuş. O yüzden oluyormuş. Olur olur, öyle şeyler olur. Sıkıntı yok. 160 170 iyi iyi. Bu kalır inşallah be. Bir tane ikinci tura geçen araba yok abi. İkinci tura sadece bir araba geçti daha. Olmaz, olamaz. En az bir iki tane geçsin de yani turu yapmak. Tek araba kalsa gene tur yapamayacağız. Bir tane araba seçeceğiz, öyle kalacak. Şöyle uç bakayım şöyle. Oh. Ha? <laughs> O değil de. Yani ikinci tura geç dedik. Tamam. Tam sözüm üstüne gitti. O da tamam. Aynı yerde nasıl kaldınız siz ya? Aynı yerde iki araba kaldı. Yani bak bu kadarı fazla. Tamam tesadüf olur eyvallah dersin. Olur olmaz diye bir şey yok ama ikisi nasıl aynı yerde kalıyorsun dayı oğlu sen. Sen nasıl, oha bir de ateş atıyor. Oh iki tane atıyor. <laughs> Öyle böyle de fışkırtmıyor. Yapar Peugeot. Dur tamam fazla yapma. Oy şuradan gelen araba. Yalnız bir şey diyeyim, duman oluyor çok güzel değil mi? Ay severiz. Geç. Bir sonraki aracımız. Yürüyen bir canavar. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Neydi bu? 6 mıydı lan sen? 6'ydı değil mi lan? 6 6. Uçuyor aga. Bak bir bu. Bir de şurada var bak bak görüyor musun? Kerata burada yatıyor. Asıl canavar burada yatıyor. Onun sürpriz yumurta. Onu en sona saklıyorum. Gel bakayım dayı oğlu şöyle. Hı. Yapıştır bakayım. Sen de şuradan bak. Aa aslında burada başlayacağız ya. Haksızlık olmasın. Hepsini buradan başlatmak lazım. Yürü bakayım. Bunun sesi oh egzoz patlatıyor. Hadi bakayım. Yaroslavi 154. Nasıl bir plaka lan bu? Yürü bakayım dayı oğlu. 150. Ulan hızlı dedik, hızlı dedik. 160 daha yeni bastı. 200 basar mı? 200 basar mı? 200 basar mı? 190. 200. Tam 200'e girdi. Helal olsun. Yalnız bu arabanın amortisörü biraz sıkıntılıymış. Çok bir sekti. İnşallah geçersin. İkinci tura sen de kalırsın. Ya da kalma lan sen. Zaten yok kal kal. BMW var, Peugeot var, bir tane daha Audi olsun değil mi yani? Of. Kal düşme. Düş Allah, ama olmadı dayı, araya girecektin ya. Bunu bir daha yapak mı? Araya girmedi. Bunu ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız biz bunu? Bunu o zaman ben şöyle köşeye alayım, tamam mı? Eğer ikinci tura çok az kalırsa araba bunu da yaparız. Eğer çok az kalmasa bunu yapmayız. Nasıl fikir? Eğer 3'ten aşağı bak. 3 araba kalırsa ikinci tura en az 3 araba bunu yapmayız. Ama 3'ten fazla nasıl diyeyim ya? Anladınız işte ya, dur. Yani 3 tane araba kalırsa burada ikinci tur için araba lazım olsa bunu alırız. Yedek. Nasıl fikir? Güzel fikir. Kendim uydurdum. Yaparım böyle şeyler. Beni bilirsiniz aga. Yapar mı? Yaparım ben. İkinci turun peki ne farkı var? Daha yakından. Buradan değil de başlama noktası. Çok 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 daha yakından yapacağız. Bu daha yakından yaptığımız için araba hızlanamayacak. Hızlanamadığı için fazla uçamayacak. Uçamadıkları için bum öldü. Hadi bak şimdi.
Ah çok konuştuk gene ya. Allah gene çok konuştuk ya. Buradan mı başlasak, şuradan mı başlasak? Ulan buradan başlatırız ha. Buradan başlatırız. Gittin gittin gidemedin. Ama buradan da çok yavaş mı olur? Bilmiyorum ya. Dur bakayım. Hele bir ikinci tura geçelim de. Arabalar bir bitsin, ona göre yaparız. Şöyle yürü bakayım. Yapıyorsun. Of, Mercedes gidiyor mu? Düşse de Mercedes zıplaya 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 ta en üstüne gidiyormuş. Ay çok güzel olmaz mı ya? Aha. Ya bu arabalar düşme düşme. Düştü mü? Biz bunu ne yapacağız? Bunu da sayıyorum lan. İkinci tura geçen arabasın. Hadi bakayım. Düştü mü düşme. Araya kalan dedik de burada da kaldı sonuçta. Bunu ne yapsak ki ya? Çok kararsızım şu anda seni. Aşağı itsem mi itmesem mi? Ya itmiyorum lan. Ha, ikinci turdasın. Hadi bakayım. Sen de üç tane arabamız ikinci turda şu ana kadar. Hadi bakayım. Deneyeceğiz deneyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Bu yapar. Kanka bu Salih'miş, Emir'miş, Emre'ymiş. Neydi lan, Samet miydi neydi? Ya şu arabayı o kadar çok isteyen var ki. Kime vereceğim bilemiyorum ya. Ama uçan bu. Bunun motorda güncelleme geldi. Bu artık 1.0 1.2.0 motor değil. 4.5 litre motor V12. Anlatabiliyor muyum? Uçan paket. Hadi bakayım. Biraz hızlı koydum bu sefer. İsteyeni çok görücüye çıkardık arabaya. Biz de böyle. Yapacak bir şey var mı? 200 baslar var. 200'e standartladı zaten. 200'ü geçmedi. Araba 200'e ulan 200 sabit gidiyormuş lan. Ulan boşuna yaptık lan. Oh gidiyor. Vallahi gidiyor. Gidiyor mu? Oha. Ya iyi hızlı gidiyormuş ha. Zıpla zıpla. Hadi araya bir gireceğiz. Aynı yere girme bari. Aynı yere girme. Bunu ne yapacağız şimdi biz? Bu da burada kaldı. Vay arkadaş çok kararsızım ya. Eğer sayı tutmazsa böyle yapacağım ya. Şu yana düşenleri belki saymam. Sonuçta araya girenler yapıyorduk. Bir de şunu yapıyorduk. Eğer 5 tane araba durursa burada, yani en az bir tane daha durursa burada, yani içeride veya şu yanda, onları saymayacağım. Bakalım bir şeyler yapacağız. Deneyeceğiz. Artık. Lexus. Ne haber lan? Zibidi. Yavaş yavaş dur, sakin ol, sakin ol. Tamam biliyorum. Bu da öyle he. Buna da güncelleme. Bu bildiğiniz Lexus'lardan değil. Adamlar motoru güçlendiriyorlar ama şu içini bir yapamıyorlar. Ya modcu sana sesleniyorum. Buradan duy sesimi. Artık şu arabanın motoru oynamayı bırak. Biraz şu içini yap ya. Bu ne ya? Tek surat tası verip verip duruyor ya. Benden kaynaklı büyük ihtimal ama olsun, biz gene modcuya suç atak değil mi? Modcu yapamaz deriz. Yapacak bir şey yok. Modcunun günahı. Ne yapayım? Düzgün yapsaydı. <laughs> Modcuya da suç atmadık demeyiz. Yani Toroslar'da ha şaka. Bir de Toros bildiğimiz Toroslardan değil. Noslu Toros. Uçan paket. İyi uçan paket. Bir koyuyor gidiyor o derece. <laughs> Oha 230. Lan yavaş lan yavaş. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Hadi git lan. Allah seni etmesin ya. Ah beyler alta girdi, şu ortaya girdi. Şu ikisini saymayacağım. Tamam, şunla şu. Sonuçta ilk bölümden beri içinde kalanı yapıyoruz. Bu dışına taşanları hiç yapmadık. O ikisini saymayacağım. Haberiniz olsun yani, siz düşebilirsiniz artık. Gel bakayım. Sen şuraya gel. Şurada kal bakayım. Ha, şurada. Dur bakayım orada. Sen de gel. İçinde kalsaydın kardeş. Bugüne kadar öyle yaptık. Bugün de öyle olsun. İçinde kalan araba yapıyoruz. Şu ana kadar 3 tane arabamız ikinci tura geçti. İkisi burada, biri burada. Bakalım daha neler olacak. Büyük olaylar var. 230'da geldi geçti lan. Toros. Alırsın Toros, olursun horoz. Sana Nosta bağlayak mı? Dur lan, Nosta bağlayacağım abi. Toros'a şey ney? Toros'a bu lan hangisi olacak ki? Engine Swap, Nitro Oksijen. Yap lan. Toros'u bizde böyle kardeş. İstersen hatta Toros'u en son yapayım. Neyse burada şimdi yapayım. Yürü bakayım dayıoğlu. Uç. Tam 12 kişi biniyoruz. Alırsın Toros, olursun horoz. <laughs> 12 kişi biniyoruz. Aldım Toros, üstüm başım hep toz. Instagram'da sürekli paylaşıyoruz ya. Aga ya. Kanalın en çok paylaşılan Instagram şeyi Toros ya. Vallahi. Ama Toros'u biz seviyoruz kanka. Ta The Long Drive yayınları vardı. Toros kuşağı yapıyorduk. Yalnız Toros 165'te kaldı. Harbi oha oha, <laughs> arka teker nasıl zıpladı. Yuh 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 yuh. Bak hop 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 hop. Zıplaya zıplaya ön teker yerinden çıktı. Ulan Toros ikinci tura kalsana, seninle eğlenek. Dalga geçeriz biraz. Ne yaparız Toros'la? Allah, kal içinde kal, içinde kal, içinde kaldı. Ya ben esprisi demiştim. Sen niye kaldın ki şimdi içinde? Yani ikinci tura şimdi çok araba kaldı. Ne yapacağız? 4 araba oldu abi. Normalde o kadar araba olmuyordu. Şimdi geç. Ulan Toros, şimdi biz o şeyi nasıl yapacağız lan? Kalan araba nerede? Nerede lan RS7? Heh. Şimdi RS7. Senin burada bir şeyler yapman lazım kardeşim, anlatabiliyor muyum yani? Burada büyük bir sıkıntı var yani. Mevzu derin, konu ise gözlerin, anlatabiliyor muyum yani? Senin bir böyle bir zıplayıp gitmen lazım. Sen RS7'sin yani. Yalan mı chat? Yalansa doğru da yani. RS7'sin sen. Uçup gitmesi gerekmiyor mu bu arabanın? Bu arabanın şu anda burayı kazanması lazım. Şu anda buranın en güçlü arabası sensin. Bak önü kaldırdın. Burnunu indir, arkaya indirdin. Hadi bakayım dayı oğlum. Yapıştır bakayım. Bakayım sese. Vallahi kaç gündür video sesi az diye sesi fullledim bu sefer. İnşallah bu sefer de az olmaz. Gene az olsa yapacak bir şey yok abi. En çok bu kadar açabiliyorum ya. Ha uç. Hadi yaparsın lan. Hadi lan bir araba böyle baştan alsın götürsün kendini. Yalnız hala güzel gidiyor ha. Hala güzel gidiyor. Dengesi bozma. Dengeyi bozma işte. Bozma orada, dengeyi bozma. Allah hadi. Ya.
Abi. Ulan oldu mu bu? Oldu mu şimdi bu? Biz dedik ki hepsini geçer dedik, tamam mı? Hepsini geçer diye. Ama geldi şurada kaldı abi, olmaz ya. Vallahi olmaz bak. Olsa dükkan senin, olmaz yani. Bize yakışmaz böyle ya. Ares'e de gel şu kardeşle yan yana dur bakayım. Şimdi orada kalan arabalara bir bakmamız lazım bizim. Şimdi neler kaldı orada? 4 tane arabamız var. Nerede? Bir Toros'umuz var burada. 2 BMW'miz var. 3 ne lan bu yanıyor burada? Peugeot'umuz var. O kadar yanıyor ki arabayı görmüyor. Burada da ne vardı? Lexus var. Evet, 4 araba. İkinci tura geçen 4 araba. Bakalım hangi araba kaçıncı olacak? Yani ikinci turda şöyle bir şey yapacağız. Zıplayacağız. Gene hangi yerde kalsa en uzağa giden birinci sayılıyor. Yani burada mesela Lexus en uzağa ya. Gene Lexus en uzağa giderse birinci olacak. Fakat bu sefer daha yakın bir yerden zıplayacağımız için arabaların hızlanmadığı için engellerin takılması daha sıkıntılı. Daha büyük. Bakalım o zaman ben onları bir ayarlayayım geleyim. Ne diyorsunuz? Güzel fikir. Hemen ayarlayıp geleyim. Bir saniye. Evet bayanlar baylar, ikinci tura geçtik. İkinci turdaki olayımızı söyleyeyim. Buradan gideceğiz bak, çok yakın bir mesafe. Arabalar hızlanamayacağı için de çok güzel sıkıntılar yaşayacağını düşünüyoruz. İnşallah öyle olur. Bakın bir önceki sefer nereden geliyordu? Bakın ta buradan geliyordu. Bak görüyor musunuz? Teker izine bak. Şuradaki mesafede gelene kadar zaten bu arabalar 150'yi görüyorlardı. 150'yi gördükleri için çok rahat bir şekilde hızlı bir şekilde gidiyorlar. Ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer böyle yavaş arabaların konuşacağı. Toros'cum ve burada sana söylüyorum özellikle. Sen burada yaparsın Toros. Hadi bakayım diyorum. Şöyle BMW ile başlıyorum. Gaza basıyorum. Hızlı bir şekilde aktarıyorum. Yapıştır dayı oğlu. Yalnız bunu yenersek arkada keleşi var. Artık ne yapar bilmiyorum. Sıkıntı var aga. Hadi bakayım. 130, 140, 150. Aa. Gidiyor mu? Gidiyor. Şöyle ver yavaşlatmayı. O zıpladı. En uzağa git. Düşer düşmezsen birinci olursun inşallah diyecektim ve kaldı arada. Evet. Ortaya geçmiş mi? Aslında bakıldığında ortaya geçmiş. Yani bir öncekiyle aynı yere kaldı gibi bir şey oldu be. Bir önceki bölümde burada bir yerde kaldı değil mi bu? Aynen bak, fazla bir şey değişmedi şu anda açıkçası. Bir önce de burada bir yerde kalmıştı. Şimdi burada bir yerde kaldı. Ulan hiç parça var mı lan burada bir önceki bölümde kalma? Abi arabaları yeniledik. Yenilemeseydik orada bakardık be. Yani şu anlık burada. Yani iyi. İyi iyi. Olur olur yeriz. Şimdi geç. Toros'cum. Bak Nos'um var sana kır burada. Ya tabii Nos ya. Şimdi Toros'u burada biraz biz torpil geçtik kanka da. Toros canım bu yani. Torpil Toros'a geçmişiz, kime geçeceğiz abi? Biri kaç model araba, diğerleri kaç model araba. De bu kaç model <laughs> arabaya nos bağladık. Lan motoruna bakayım lan senin. Ben senin motoruna baktım mı? Ha bakmış doğru. Düdüklü tencere motorlu Toros. Yapıştır bakayım. Hadi.
Kaç basacaksın lan? Buradan oraya giden yüzü geçecek misin? Oha. Tabi Nos var, ben unuttum onu. Bak Nos devreye nasıl girdi? Hızlanış gördünüz mü? 100. İyi. Yapar 120. Hadi bakayım. Git Toros çıktı. Lan çıkma yoldan, sakın çıkma bak. Ulan ikinci tura gelip ikinci turda yoldan çıkarsan daha kötüsün be Toros. Vallahi yapma. Aa, BMW geçtin mi? Geç BMW geç. Ulan o iyi, BMW aynı yerde. Vay arkadaş, BMW ile kardeş olmayı seçtiler. Olmaz. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz ya. Bu dördüncü ya ikinci ya üçüncü ya dördüncü ya birinci. Birinci olamayacağınıza göre ikiniz aynı anda birinci olamazsınız. Sizi bir daha kapıştırırız. Haberiniz olsun. Daha yakından yaparım. Ya daha uzaktan yaparım. Ona göre bak. İkiniz birinci olsanız olmaz. İkinci ikiniz de yaparım. Üçüncü ikiniz de yaparım ama birinci olamazsınız. Geç bir sonraki araç. Dur lan. Ha. Peugeot. Hadi bakayım sen bunları yersin be Peugeot. Dur. Yürü bakayım hadi. Yanlaya yanlaya. Senin ışıkların yeter lan, mor ışıklı. <laughs> Senin ışığın var daha olsun. Bu arada saati de göster bakın. İlk defa değil de çok uzun süre sonra ilk defa saat kaçta ya? Bu saatte ben video çekeceğim ya. Hiç düşünür müydünüz saat 1'de benim video çekeceğimi? Aga tabii şimdi erken çekince de biraz şey oluyor tabii. Dinamik oluyorsun tabii canım. Yürü bakayım. Hadi hadi. İnşallah bu da orada kalma. Bu da orada kalsa büyük sıkıntı diyeceğim de. Aldı gidiyor be. Vallahi gitti. Harbi iyi gitti. Çok iyi gittin ya. Yemin olsun çok güzel gittin ha Peugeot. Şu anda birinci sensin Peugeot. Onu, ulan burada kaldık. Ha şey yavaşlatmışız. Lan kamerayı uzat. Hızlandır. Heh. İyi. Vallahi iyi. Bayağı fark attı hatta be. Bayağı güzel fark attı. Aslında bir seri yapacağız böyle tam 10, 20, 30, 40, 50, 60 diye 100 diye yapacağım böyle, tamam mı? Üstünden zıplatmaya çalışacağım arabanı. Nasıl fikir? Kim nereye geçecek diye. Ya da neyse onu belki ilerleyen zamanda yaparız. Şimdi hiç karıştırma, ortalık zaten karışık. Geç, bir sonraki aracımız nerede? Son aracımız Lexus. Vallahi Lexus ben seni çözemedim. Bir gün çok güzelsin, bir gün çok kötüsün. Seni bir anlayamadım. Yapıştır bakayım. Oh. <laughs> Bildiği ön kaldırdı gidiyor be. 100, 150, 160, 170, 180. En hızlı da bu geldi. En 200'e bastı lan, 200. En hızlı bu gidiyor lan. Lexus senden ne motor var abi, anlamadım ki ben. Yoldan çıkarsan saymam ona göre ha. Hiç kusura bakma, orada göre zıplayarak git. Oha oha oha. Daha deminkinden daha iyi gitti. Ama bunu sayacağım.
Ve evet baylar ve bayanlar, size bir şey itiraf edeceğim. Bu araba birinci geldi. Birincimiz Lexus, ikincimiz Peugeot, üçüncülüğü bu ikisi paylaşıyor. Bir tarafta BMW, bir tarafta Toros. Alırsın Toros, olursun horoz. 12 kişi biniyoruz. Lexus birinci, Abu Peugeot ikinci, Abular da üçüncü. Güzel oldu. Ya üçüncü bir daha yapsak mı? Daha yakında ya da neyse, hiç yapmaya gerek yok. Öyle yaptık, öyle olsun. Bugünlük de bu kadar olsun. Videomuz da böyle olsun. Hayırlısı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kanalıma yeni geldiysen sana diyorum dostum ve videoyu beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Aşağıda bir de zil butonu var. Zil butonu açaraktan videoların ilk sen haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak, görüşmek üzere. Hoşçakal. Allah'a emanetsiniz. Baş tacısınız. Seviliyorsunuz. Kralsınız. Hadi bakayım. Görüşürüz.